Parti dostlarımıza, Cumhur İttifakımıza her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız. Bütün Beşiktaşlı hemşehrilerimize. Büyük bir mücadele verdiniz. Seçim döneminde çok çalıştınız, çok gayret gösterdiniz. Seçim sabahı sandıklara sahip çıktınız. Her birinize çok teşekkür ediyoruz. Bu seçimin birkaç neticesi var. Ama en önemli neticelerinden bir tanesi bu seçimin şudur. Türkiye'de Türkiye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştireceğini iddia edenler milletin vetosuyla karşı karşıya kalmıştır. Millet onların iddiasını reddetmiştir. Çünkü bu seçimde Cumhur İttifakı Millet Meclisi'ne 320'nin üzerinde milletvekiliyle girmiştir. Böylece onların anayasayı değiştirebilme kabiliyetleri ortadan kaybolmuş ve böylece milletimiz Türkiye Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllardan beri üzerinde durduğu, milletimizin onayladığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani Cumhurbaşkanlığı sistemi, başkanlık sistemini değiştirmek isteyenlere bu imkanı vermemiş, bu sistemi beğenmiş ve yoluna devam etmek istemiştir. Birinci sonucu bu seçimin budur. İkinci sonucu, yıllardır bu ülkede demokrasi üzerinden ve hukuk sistemimiz üzerinden bu ülkeyi eleştirenler, dışarıdan eleştirenler, dışarının sözünü kullanarak içeride eleştirenler, milletin demokrasi dersiyle karşı karşıya kalmıştır. Bir milletin demokrasiye ve milli iradeye nasıl sahip çıktığı, seçimin Türkiye'de bugüne kadar yapılan seçimler içerisinde en huzurlu nasıl geçtiği, en güvenli nasıl geçtiğini bu millet imzasıyla seçime %88.8 bir katılımla, iştirakle ortaya koyduğu iradeyle cevabı vermiştir. Şimdi hani bu denizlerde bazen beyaz bayrak dalgalanır ya, burası temiz deniz denir. Şimdi Türkiye'nin yıllardan beri kendi içinde dalgalandırdığı ama onların kabul etmek istemediği beyaz bayrak bütün dünyada demokrasi bayrağı ve milli irade bayrağı ve hukukun üstünlüğü bayrağı olarak bugün bütün dünyada bütün milletimizin ortaya koymuş olduğu hakikaten bu demokrasi dersiyle ve milli irade dersiyle dalgalanmaktadır. Ülkemiz kendisiyle ne kadar gurur duysa azdır. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bütün milletimize çok teşekkür ediyoruz. Yine bu seçimin bir neticesi daha var. O da şudur. Dediler ki yıllardan beri, bu da dışarıdan Türkiye'ye yansıtılan ve Türkiye'de de bunu satın almaya hazır demokrasi karşıtlarının sözleriydi. Dediler ki Tayyip Erdoğan kaybetse de vermez.
Vermeyecek. Bu hükümet vermez. Şimdi biz 27 milyon oy almış bir Cumhur İttifakıyız. Cumhurbaşkanımız 27 milyon oy aldı. Seçime kaç oy için gidiyoruz? 275 bin oy için gidiyoruz. Bu kadar açık ve net. Yani bu seçim sonucu ne olursa olsun başımızın üzerine defalarca söylememize rağmen maalesef Türkiye'deki demokrasi inancını kaybetmiş, kendi karşısındakini kötülemek için her türlü anlayışı ortaya koymuş. Bu kim? Pat pat Kemal, pat pat Kemal, pat pat pat, pat pat Kemal. Bu memlekette daha neler göreceğiz. <laughs> Ve aman CHP'nin başından ayrılmasın, ondan istediğimiz olur. Aman ayrılmasın. Bir de zavallı o iki tane belediye başkanı var. Biri Ankara, biri İstanbul. Şimdi onlar ellerine bir kağıt vermişler. Seçim akşamı çıkmış değil mi? Çıktı mı çıkmadı mı? Çıktı. Dediler ki biz öndeyiz kazandık dediler bütün milletimize. Şimdi o hatırlıyorsanız Selo vardı, Selo. O 6-8 Ekim olaylarında çıktı böyle boncuk boncuk terleyerek millete PKK'nın kendi önüne verdiği kağıdı okudu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanıyor, bu milleti tanıyor. Ama o kağıdı okumak zorundaydı, okudu. O kağıdı okudu. Aynı bunlar da sanki Selo'yu birileri nasıl o kağıdı okutturmuşsa bunlar da çıktılar. Dediler ki biz seçimi kazandık dediler. Şimdi milleti yanıltmak, hani kandırmak, başka bir şey söylemeyeyim. Yani bir özür borçları var değil mi bu ülkemiz, milletimize? Var. Onlar özür dilemediler. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu özür dilemediler. Ben onların amiri sayılırım. Biliyorsunuz İçişleri Bakanı onların hem disiplin amiridir, hem soruşturma amiridir, amiri sayılırım. Ben onların amiri olarak onlar adına milletten özür diliyorum. Onlardan özür diliyorum. Onların yanılttığı için.